Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Roblox oynuyoruz. Şu anda ailem uyuyor. O yüzden birazcık sessiz konuşmalıyım. Ee, şu anda koşuyorum. Koştukça para geliyor. Arkadaşlar uzun günler video gelmemin sebebi e, tabletim şarj olmuyordu. O yüzden video çekememiştim. Şimdi tabletim şarj oluyor. Daha doğrusu oldurabiliyoruz. Ee, size bugün bu oyundaki bugu göstereceğim. Muhtemelen bu oyun çok kişi oynamıyordur ama o, e, oynayabilirler. Şurada gördüğünüz mavi dolar S simgesi benim paramı gösteriyor. Yıldızsa benim puanımı gösteriyor. Şimdi bu yapmaya gidiyoruz. Arkadaşlar bu alan sizi böyle uçuruyor. Şimdi arkadaşlar şu arabaya binin. Arkadaşlar şu anda bu arkadaş bu denemeye çalışıyor. Ben size göstereyim bugu. Bakın. Öncelikle arkadaşlar şöyle binin. Yok bekle, burası değildi. Heh, şuraya binin. Şöyle aşağı doğru sürün ve düşün böyle. Sonra ardından balonu açın. Gördüğünüz gibi oyun buga girdi. Şu an acayip bir şekilde uzaklaşıyor. Ve burada olaydan tek kurtulmanın yolu ya reset yapacaksınız ya da arabadan atlayacaksınız balonla beraber. Şu anda bu milyarlarca kilometre uzaklığa gidiyor. Güle güle.